Ve ilk düdük. Doğan Türk Birliği sarı lacivert formayla maça başlayan taraf. Kontra topa Tunahan Şencan, çok kritik hamle. İyi pas Gime Ture. Gime girdi. Vurur oradan. Gime. Gime. Kaleci çıktı. Top boşta kaldı. İkinci hamle. Panter kesildi. İrfan Özbay. Agbane. Agbane. Agbane'yi açtı Kuasi'ye. Kuasi Emre kovalıyor. Kuasi aldı, sıyrıldı Emre'den. Kuasi dışarı. Formi neden bana atmıyorsun diyor. Niba onu düşündü. Derinlemesine Anzi sektirdi. Gol geliyor. Kaleciye takıldı. Faul. Arda. Yağmur başladı. Damla damla düşüyor. Burada da pozisyon. Mustafa. Süzgen yerde kaldı. Hakem avantaja bıraktı. Mütti. Ohohohoho. dokuz numarayla Arda Eren Metin sarı kart görecek. Teşekkürler Evren Karademir. Ders gibi pozisyon bu. Bütün hakemler için bir ders anıydı bu. Burada da avantajı iyi bıraktı. Ama sonra hem Faruk Datsi hem Arda. Agbane. Agbane gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda. Kuasi attı. Agbane, Kuasi ortak yapımı gol. Hiç pozisyon yokken Agbane, Kuasi unutuyorlar. İnanılmaz bir savunma hatası. Ceza sahası içi. Orta. Yarım vole dışarıya. Emre Soytürk. Emre'yi bıraktı. Arda. Arda Eren Metin Faruk Datsi'ye. Faruk dışarıya. Çok iyi vurdu Datsi'ye. Teşekkür ediyorum. Bu arada sahaya köpek girdi. <laughs> Çok güzel. Köpek girdi sahaya. Topun peşinden koşturdu. Muzaffer Hoca gel kuçu kuçu diyor. Gel gel. Agbane. Agbane ayak koydu. iki üç gidiyor. Agbane iki kişi de geriden geldi. Agbane kaleye sert vurdu, kaleci korner. Kuasi sola hareketlendi. Faul beklentisi. İşte Mustafa Süzgen'in sakatlandığı an.
Süzgen kafasını yere çarpmış. Bakın. Vay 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 hocam. Hocam hocam. Hocam Kemal karşılıyor onu. Rıfat. Orta içeriye. Çok iyi orta, çok iyi kafa ve kaleci Anzi. Mükemmel iki hareket. İrfan kalesinde devleşti. Bu arada sevimli misafir oyundan hiç kopmuyor. Yine oyunda. Hakem oyunu durdurdu. Ağzında da bir şey var. Gimeture. Rıfat. Yine iyi orta. Ceza sahası sekti. Gelmedi. Niba. Beli Michel top istedi. Niba vurur oradan. Niba vurdu, sekti. Kendi arkadaşına çarptı ceza sahası içerisinde. Muazzam bir karambol. Herkes yerde. Dönüşüne bir sert şut daha Kemal. Etten duvar. İki isim Yakup Esmer Arslan burada sakatlanıyor. Bakın Yakup. Bu arada Agbane. Rıfat faul. Rıfat sarı kart görüyor. Oyuna yerine dahil oldu. Oo, çok kötü basmış. Burada tartışmalar başlıyor bakın. Arkada daha sonra da bu hareket cezasız kalmıyor hakem tarafından. İkinci sarıdan kırmızı kart. Agbane. Rıfat'ın aslında yaptığı hareket çok net gözüküyor. İkinci dakika. Bu arada tartışmalar var. Rıfat Yakup'u uzaklaştırıyorlar. Rıfat çok sinirlendi. İrfan geldi yatıştırmaya. Salih orta ön direğe doğru sekti. Röveşata Ali. Ali dışarı. Gimeture yanında. Formi alırsa tehlike. Formi, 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 Formi top boşta. Uzaklaştırıyor korner. Formi, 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 Formi kendi gitti. Formi pasını verdi. Ceza sahası dışı. Şut şansı. Kuasi bekledi. Agbane aldı. Baktı. Çekti. Vurdu. İkili kapatma yaşandı. Niba uzaklaştırdı. Agbane. Agbane. Agbane bıraktı. Gol pozisyonu ayaktan açıldı. Ceza sahası içi Cem. Bütün hatlarıyla geliyor Doğan Türk Birliği. Gimeture. Gime. Gime direkten dışarıya. Niba uzun gönderdi. Gime Ture fuleli bir oyuncu. Gime aldı. Gime girdi. Gime baktı. Gime gole gidiyor. Gime penaltı. Beklentisi var. Hayır diyor hakem. İşte bakalım.
Ateş Bitnel yorumlar bunu ama topa müdahale var mı yok mu? Topa dokunmuş. Yardımcıya gel pozisyona bak diyorlar. Çok güzel. Miracle Spor farkı bu. Gel diyor pozisyona bak, tabletten gör diyor. Bak bak diyor bak. Bak Doğan Türk Birliği'nde bu penaltı değil mi diyor. Ama Doğan Türk Birliği'nin yedek kulübesi sarı kart beklentisi Lefke'ye verdi faali maçın hakemi. Bakalım. Ali Savaşan. Formi. Oynayın dedi hakem. Ters tarafa faul verdi. Sonra Niba topu almaya gitti. Kuasi attı gitti. Kuasi Akbane destek verdi. Kuasi ceza sahasında. Kuasi yerde. Oynayın dedi hakem. İşte ceza sahasında penaltı beklenen an. Yerde kaldı Kuasi. Topu ezdi. Büyük kayıp. Şimdi Gimi Ture kaleye baktı. Pili Michel ceza sahası. Pili çekti. Kurtardı. Orta şut, kaleci mükemmel çıkarttı. Dönen top yine kaleci. İrfan. İrfan kalesinde destan yazıyor. Gime Ture İrfan. Pili Michel İrfan. Ve bitti. Lefke üç puanı tek golle alıyor.